Şimdi Ömer Hocam, genel itibariyle deprem olayında hani sınıfta kaldık e, ülkecek. Bunu inşaat mühendisliği açısından biz inşaat mühendisleri depremi yanlış mı tanıyoruz acaba? Yani e, buna karşı çünkü çok fazla yapımız yıkıldı. Hani azımsanmayacak kadar, hani şu hatalıydı, bu en şunu yaptıydı, bu bunu yaptıydı, bu işte malzeme çaldıydı, biri yanlış hesapladıydı, tamam. Acaba bunların hepsini kabul ederek söylüyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Depremi de, çünkü siz hani bir sürü parametreden bahsettiniz daha demin, o işte programlara da girilen parametrelerden. Yani biz acaba statik açıdan depremi yanlış tanıyor olabilir miyiz?
Ya depremi yanlış tanıyor diyemeyiz
Yani biz nasıl tanıyoruz? Siz nasıl tanımlıyorsunuz?
Ya da şöyle diyelim
ama
Bina
mi? iki binden önce ile iki binden sonra e, sizin mühendislik anlamında çok farklı değişiklikler oldu mu?
onda da depremden sonra olduydu.
ya şöyle diyelim.
Gene depremden sonra muhtemelen gene bir değişimler olur diye tahmin ediyorum.
Şimdi Şimdi her yaşanılan depremden sonra bizim kullandığımız deprem mevzuatında bir takım değişiklikler oluyor. Çünkü biz yaşanılan depremlerden elde ettiğimiz verileri analiz ederek yeni hesap metotları geliştiririz.
Niye mesela yurt dışındaki bir deprem de aslında şey yapılabilir?
Hayır, yurt dışında da aslında böyledir. Yani yurt dışında da genel esas budur.
Hayır, oradaki bir depremi niye biz kendimize ön kabul olarak kabul edip mesela mevzuat değiştirmiyoruz?
Ya çünkü şöyle söyleyeyim, her depremin mekanizması farklı. Özellikle geçtiğimiz günlerde yaşadığımız Maraş depreminin kendine has bir durumu var. Aslında bizim daha önce hiç tecrübe etmediğimiz, hiç öngörmediğimiz bir durum var. Şimdi biz belli deprem yer hareketleri düzeylerine göre hesap yaparız. Şu an kullandığımız standart deprem yer hareketi ikinci seviye, yani D D iki diye tabir ettiğimiz deprem yer hareketi düzeyi. Bunun da tekrarlanma periyodu dört yüz yetmiş beş yıl olarak tanımlanmış mevzuatta. E, Kırş, özür dilerim, e, Maraş depremine baktığınız zaman o bölgede dokuz saat aralıklarla yedinin üzerinde büyüklükte iki tane deprem yaşadı. Yani bizim şu ana kadar tecrübe etmediğimiz bir deprem mekanizması aslında.
Hemen bir araya gireyim.
Asıl yıkıcılığı da bu mu yaptı?
Evet.
Şöyle, e, Mehmet hatırlıyorsan biz Elbistan'da bulunduğumuzda ilk gün dört bina yıkılmış orada. İkinci gün binaların üçte biri ya da yarısı yıkılıyor, diğer kısmı ayakta kalıyor. Aslında ilk gün depreme orası da dayanmış. O otuz yıllık, yirmi beş yıllık
Ama iki, ikinci günkü depremin merkezi direkt orasıydı.
ya merkez olması çok önemli mi yani?
Böyle bir şey de var.
Şimdi sonuçta Elbistan'la Maraş arası elli kilometre.
Önemli.
Ta Adıyaman'ı bilmem nereye etkileyen deprem Maraş'la Elbistan arası çok uzak bir nokta değil.
Evet, orası.
Şimdi e, aslında binalarımız ilk depreme dayanmıştı. Acaba ikinci depremde mi yıkılmış olabilir?
Ya evet. Evet, öyle bir durum söz konusu.
Biraz önce de sen söyledin zaten, aynen.
Konuşmamızın başında da dedim ya, yani biz belli performans hedeflerine göre yapı tasarlarız. Yani kontrollü hasar gösterecek bir konut binası tasarladığımızda bu yapısal ömründe bir büyük depreme maruz kalsın varsayımıyla boyutlandırırız bunu.
Bak çok önemli bir nokta.
Evet.
Bir büyük deprem.
Şimdi ilk depremde, yani yedi nokta dokuzdu diye hatırlıyorum. Yanlış mı?
yedi nokta sekiz.
yedi, yedi nokta, özür dilerim. yedi nokta sekizlik büyük bir depreme maruz kalan yapı aslında bizim beklediğimiz performans hedefine ulaştı.
Yani az hasarlı ya da orta hasarlı olarak depremi atlattı. Bundan sonra bizim o yapıyı e, güçlendirmeyle ya da basit tadilatlarla ya da tamiratlarla yeniden kullanılabilir, insanlara hizmet edilebilir bir duruma getirebilirdik. Ama dokuz saat aralık, dokuz saat sonra ikinci büyük bir depreme maruz kalan bina ya tamamen göçtü ya da az hasarlı durumdan orta hasarlı ya da daha ağır hasarlı bir duruma geçti maalesef. Yani bizim mühendislik olarak çok öngördüğümüz bir deprem hadisesiyle karşılaşmadık maalesef.
Zaten deprem bilimciler falan da aynısını söylüyor. Yani görülmemiş bir şey diyor. Bu kadar kısa sürede ikinci çok büyük bir depremin yaşanmasından.
Tabii ki.
Hatta dün Hatay'da üçüncü bir deprem oldu, altı buçuk.
Yani üçüncü bir deprem oldu.
Evet.
Kaç bina yıkıldı? Yine çöken binalar oldu.
Tam net veri vermediler henüz onu.
İşte depremlerin bu kadar kısa aralıklarla tekerrür etmesi oradaki yıkımın da şiddetini ne yazık ki arttırdı diye.
Yani şimdi bizim yapımızda, çünkü bir, bir betonarme yapının ömrü nedir?
Yani teorik olarak biz bir betonarme yapının ömrünü elli yıl olarak belirleyelim. Burada referans aldığımız unsur da şudur: donatının dayanım süresi. Yani bir betonarme yapı içerisinde demiri, yani özür dilerim,
Donatı derken onu da arkadaşlar.
İçindeki o çubuk demirleri.
demiri, evet. Betonarme yapı, ya betonarme yapının kelime anlamı şudur: güçlendirilmiş beton. Yani demir takviyesiyle güçlendirilmiş bir sistemden bahsediyoruz. O betonarme yapının içerisindeki taşıyıcı elemanlarda teşkil ettiğimiz donatıların teorik ömrüyle biz yapının ömrünü belirleriz. Tabii bu şu demek değil, elli yıl sonra bu yapı yıkılacak mı? Hayır. Yüzlerce, hatta binlerce yıl ayakta kalan yapılarla karşı karşıyayız.
Bunu şundan dolayı da söylüyorum. Siz yani dört yüz yılda bir büyük deprem beklerken yap, yapının ömrünü aşağı yukarı elli, hadi diyelim ki yüz yıl olarak belirlediğimize göre zaten en fazla en iyi ihtimalle bir kere vuracak.
Tabii ki. Yani
Şimdi
Yani biz inşaat, inşaat mühendisi olarak bir depremi atlatsa aslında bu inşaat mühendisi başarılıdır diyebilir miyiz?
yapısal ömründe bir defa büyük depreme maruz.
Yani böyle bir varsayım ya da o e, müteahhit için bu doğru işleri yaptı, bu başarılıdır diyebilir miyiz?
Ee, yani Yani diyebiliriz dedim ya, yani hani her hasar görmüş binayı biz depreme dayanıksız bir bina olarak bir kere nitelendirmeyelim.
İki yıllık bir bina diyelim.
Yani konuşmamızın başında da bunu ifade ettik. E, yapısal anlamda hasar görmüş her bina depreme dayanıksız bir bina değil. Özellikle konut binalarında kontrollü hasar seviyesinde bir proje tasarladığımızı varsayarsak bir yapısal elemanlarındaki çatlaklar, çok ağır olmayan hasarlar bu binayı sağlam olmayan bir bina olarak nitelendirmez. Bu davranışı göstermiş bir projeyi tasarlayan mühendis de tabii ki de başarılı bir mühendistir diyebiliriz. İmal etmiş müteahhit de gerekli kurallara uymuştur diyebiliriz.
Ömer, ben bir şey daha söyleyeyim. Bunu da muhtemelen birçok kişi merak ediyordur. Şimdi otuz yıllık karşımızda bir bina var. Güçlendirme projesi yaparak bunu işte depremlerde can kaybı yaşanmayacak şekilde işte ya da üst üste biriket gibi yıkılmayacak şekilde bir hale getirebilir miyiz? Güçlendirme projesi bu anlamda etkili mi?
Evet, güçlendirme projesi hasar görmüş bir binayı yeniden hizmete sunmak için bir metot ve yıllardır özellikle kamu binalarında yapılıyor.
Görmüş ya da görmemiş diyelim.
Ama hani deprem riski altındaki bir yapıları, yani Tamamını güçlendirmek pratikte biraz zor. Niye zor? Şöyle konuşalım. Yani bir kamu binasını güçlendirebilirsiniz. Çünkü kamu binasının güçlendirilmesi noktasındaki karar veren mekanizma devlet mekanizmasıdır.
Güçlendirmeden kastımız ne mesela?
Yani sahip olduğu kamu binalarını kendisi finanse eder ve kendisi karar verir, güçlendirir. Ama konut binalarında çoklu mülkiyet durumu söz konusudur. Evet. Şimdi siz oturduğunuz bir bina deprem riski taşıyorsa otuz bağımsız bölümü olan bir binayı güçlendirmek istediğinizde o otuz kişinin her birinden farklı şey tepkiler alırsınız.
İmza mı alması gerekiyor?
Hayır, imza değil, farklı tepkiler alırsınız. Yani
Yani şimdi iş
Gerek yok
riskli,
maddiyata
değil mi?
yani insana hem işin maddiyat boyutu var hem de o binanın o insanlarda bir binaya yönelik o insanlarda bir ön yargı söz konusu oluyor.
girdiği için orada.
Yani güçlendirilme ihtiyacı duyacak bir yapıda insanlar yaşamak istemeyebilir. Bununla alakalı bence en temel çözümü ben kentsel dönüşüm olarak görüyorum.
Ben de hatta olayı biraz isterseniz o tarafa ona biraz sonra geçelim ya da ona o kentsel dönüşüm muhabbetlerini biraz
Olur.